Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralar, airdroplar ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun, bize aboneler gelmeye devam ediyor. Bunun için teşekkür ederiz. Öncelikle hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarız. Değineceğim konulardan birisi Tenset ile alakalı. Tenset bildiğiniz gibi son zamanlarda yükselişe geçti. Yeni partnerlik anlaşmaları var, yeni listeleme haberi var. Bunları anlatacağız. Gelecek hafta Tenset ile alakalı dolu dolu bir hafta olacak. Gelecek haftayı Tenset'e ayırmayı düşünüyoruz hatta. Ama bugünkü videomuzun konusu Dogemoon'la alakalı. Dogemoon'un bugün çekimini yapacağız. Dogemoon videosuna geçelim. Sitemize geldik. Girişimizi yaptık ve biriken Doge'larımızı çekeceğiz. Bunları toplayayım. Burada ilk başta bakmamız gereken yer burası. Bizim çekim adresimiz. Bu çekim adresinizi tanımlamanız gerekiyor. Bu çekim adresinizi tanımlayın. Şimdi geleceğim Binance'a. Cüzdan kısmına geleceğim. Yatırıma çekme spot cüzdanı. Bu başka borsalarda da aynıdır. Yatırma kısmına geleceğim. Kripto yatırmayı seçeceğim. Kripto yatırmadan burada Doge'u seçeceğim. Doge'u seçtikten sonra burada bizim cüzdan adresimiz gözükecek ve toplam bakiyemiz beş Doge. Cüzdan adresimizi kopyalayacağız ve burada profil kısmına yapıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi D K A ile başlıyor ve V B ile bitiyor. Bakalım D K A ile başlıyor ve V B ile bitiyor. Evet, cüzdan adresimizi tanımladık. Şimdi çekimimizi yapacağız. Burada withdraw diyeceğiz. Buradaki adresi bu kadar miktarda Doge göndereceğiz. Komisyon olarak iki tane Doge kesiyormuş. iki tane Doge'umuzu kesin, önemli değil. Çekim işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi sıfır Doge'umuz kaldı. yüz elli üç Doge çekildiğini bize söyledi. Kaç dakikada bize gelecek ona bakacağız. Ee, şu an saat on iki on dokuz ve kaç dakikada geldiğini size de göstermiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi Binance hesabımıza yüz elli bir Doge gönderilmiş ve görüyorsunuz on iki yirmi iki yazıyor. Bu saat yanlış. Şu an saat on iki otuz iki. Yani yaklaşık on üç dakikada gönderimini yaptı. yüz elli Doge çekimimizi gerçekleştirdik. Daha sonrasında zaten bugün çekiliş videomuzun sonuçları var. Onun için çekiliş videomuzun video yorumlarına geldiğim zaman burada otuz sekiz tane yorum gördüm. otuz sekiz yorumun sadece yirmi sekiz tane Instagram hesabını paylaşan insanları gördüm. Ve aşağıda burada bir kişi vardı. Cemal Turan, adını yazmamış, Instagram hesabını yazmamış. Çekiliş hayırlı olsun demiş. Cemal Turan umarım burada Instagram hesabını yazacağını biliyordu ya da bir sonraki çekilişe inşallah katılabilir. Şimdi burada ben çekiliş için buraya yazdım kişilere sırasıyla yirmi sekiz kişi. Bir kişi kazanacak, bir kişi de yedek olarak çekilişimizi yapacağız. Eğer olur da bu sitede bir sıkıntı çıkarsa diye tekrardan buraya notumu da aldım ve o zaman şu an kazananımızı belirleyelim. Çekilişimizi yapalım. Mehmet T B T R R isimli kullanıcı çekilişimizi kazandı. Şimdiden tebrik ediyorum. Mehmet arkadaşımız bize Instagram'dan ulaşırsa çok iyi olur. Mehmet arkadaşımız Instagram'dan ulaştığı zaman ona istediği herhangi bir coin varsa, yani bizim belirlediğimiz bazı coinler, onlar tabii ki, onlardan yüz kırk T L'lik göndereceğiz ve çekilişlerimiz devam edecek. Gelecek haftaki çarşamba günü veya perşembe günkü videoda tekrardan bir yorum isteyeceğiz. Abone olmanızı isteyeceğiz. Bu şekilde abone olacaksınız, yorumunuzu yapacaksınız. Çekilişimiz bir hafta aralıklarla devam edecek. Bunun için teşekkür ederiz katıldığınız için. Ve yedek arkadaşımız Yasin Yılmaz. Mehmet arkadaşımız bize ulaşmazsa eğer Yasin Yılmaz'a göndereceğiz yüz kırk T L'lik coin'i. Mehmet arkadaşımıza şimdiden duyuralım. Hatta buradaki videomuzun altına Mehmet arkadaşımıza bir mesaj yazalım. Mehmet arkadaşımız nerede? Mehmet, Mehmet bitirir diyelim. Mehmet arkadaşımız Telegram grubumuzdaysa zaten orada da eğer isterse paylaşabilir. Eğer istemezse zaten Mehmet arkadaşımıza ulaşıp çekiliş kazanan arkadaşımıza böyle bir gönderimi yaptık diye duyurusunu yaparız. Dogemoon videosu bu kadardı. Bugün çekilişimizi de yaptık. yüz elli Doge çekimi de yaptık Dogemoon sitesinden. Dogemoon sitesindeki çekim yaklaşık on üç dakikada geldi. Yani normal olarak on on beş dakika arasında zaten gönderim normal. Bir nevi hızlı gelmiş gibi oldu. Cuma günü Lightland çekim videosu yayınlayacağız. O zamana kadar Lightland'ı bekleyebilirsiniz. İsterseniz Lightland'a yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki kendinize kalmış bir mesele bu. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki bunların hepsi. Ama isteyen Lightland'a yatırımını yapabilir. Riskli olduğunu zaten size başından beri söylüyoruz. Dogemoon da riskli, Lightland da riskli. Bundan önce tanıttığımız bu tarz sistemler genellikle riskli oluyor. Daha öncesinden tanıttığımız Thunder ve Ninja değer düşüşü yaşadı. Bitcoin'in değer düşüşüyle beraber Ninja bir dolara kadar çıkmıştı. Tekrardan düşüşünü gerçekleştirdi. Videonun başında da söylediğim gibi gelecek hafta Tenset'in haftası olacak. Tenset ile alakalı gelecek hafta birçok video yayınlamayı düşünüyorum. Tenset şimdiden dört dolara geçti. Biz seksen sent civarından almıştık. seksen sent civarından aldığımız Tenset'ler bize gayet güzel bir kar bıraktı. Tenset'in gelişmelerini seri olarak paylaşmayı düşünüyoruz. Bu seri hoşunuza giderse eğer izleyebilirsiniz. Tenset ile alakalı ön yargılarınız varsa, yani daha ismi duyulmamış bir coin olduğu için videolarımızı sadece izleyip yorumlayabilirsiniz. Size kalmış tabii ki her şey. Biz Tenset videosu paylaştık diye Tenset almak zorunda değilsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama nasıl ilerlediğini zaten size öncesinden göstermeye başlamıştık. Öncesinde de zaten yüz altmış nokta beş civarında Tenset almıştık. yüz altmış nokta beş civarındaki Tenset'imiz yavaş yavaş artmıştı. Smart Chain ağında kalmışız. Bakın gördüğünüz gibi Tenset'imiz yüz altmış iki nokta yedi olmuş. İki tane Tenset gelmiş. İki tane Tenset kendi kendine birikti ama Bir aydan uzun sürede kendi kendine birikti. Tabii ki bunlar hodl, yani uzun süreli tuttuğumuz coinler olduğu için ilerleyen zamanlarda mesela Tenset'in fiyatı iyice yükselirse o zaman satarım. Çünkü her zaman bir coin'in fiyatı artacak diye de bir şey yok. Zaman zaman düşebilir, dipleri görebilir. O yüzden yatırım tavsiyesi değildir. İlerleyen videolarımızı bekleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.